Herkese C S G O videosundan merhaba. Deagle oynuyor kral. Lan arkanda. Oradaki adam nasıl görmedi? Hala Deagle Meagle çekiyorlar ya. Şu salağı da. Allah. Can you drop M dört? Para var, silah almıyor. Koydumun oğlu. Bari A W P alsaydın. Hayret etti ya.
Kick me please, kick me please, kick me, kick me, kick me, kick me, kick me.
Para var, Deagle alıyor. Ananın. Nerede o ama? Nereye gitti lan o? Normalde böyle yapmam ama adama acayip gıcık kaptım. Amına koydumun oğlu senin ananı amına sikeyim ya. Amına kodumun çocuğu. Amına kodum.
Siktir git.
Düştüysen kalk gel kendine.